Herkese merhaba. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Avusturya'nın Kuzey Kireçtaşı Alplerinde yapılan bir jeoloji araştırmasında alışılmadık bir katmana rastlandı. Jeologlar Wolfgang Schlager ve Werner Schönberger, Trias dönemine ait açık renkli kireçtaşı tabakaları içinde bu dizilimi ansızın kesen koyu gri bir bantla karşılaştı. Bu katmanın rengi ve yapısı milyonlarca yıl boyunca biriken karbonat kayaların alışılmış örtüsüne uymuyordu. Normalde sığ denizlerde biriken kabuklu organizma kalıntıları beyazımsı ve homojen tortular oluşturur. Oysa burada gözlemlenen şey olağan dışı bir karışım içeriyordu. Katmanın içinde yüksek oranda silis, kil ve kara kökenli mineral izleri vardı. Bu durum deniz ortamına aniden büyük miktarda karasal malzeme taşındığını gösteriyordu. Üstelik yalnızca Avusturya'da değil, aynı düzeyde ve benzer özelliklerle İtalya'nın kuzeyinde, İsviçre Alplerinde, Almanya'nın güneyinde ve hatta İngiltere'nin bazı bölgelerinde de aynı katmana rastlandı. Bu yapı yerel değil, kıtasal bir ölçek taşıyordu ve coğrafyalar değişse de katmanın yeri değişmiyordu. Hepsi jeolojik zaman çizelgesinde aynı noktaya denk geliyordu. Yapılan radyometrik tarihlendirme ölçümleri bu katmanların yaklaşık iki yüz otuz dört milyon yıl öncesine, Trias döneminin ortasına işaret ettiğini ortaya koydu. Bu da demekti ki o dönemde dünya genelinde aynı anda büyük bir değişim yaşanmıştı. Üstelik bu değişim yalnızca tortul dizilerinde değil, fosil kayıtlarında da fark ediliyordu. Aynı tabakalar içinde mikroorganizma türlerinde ani farklılaşmalar, bazı deniz canlılarında azalma ve yeni türlerin ortaya çıkışı belgelenmişti. Jeologlar bu yapıyı stratigrafik Wende, yani bir dönüm noktası olarak tanımladı. Gri renkli bu bant zamanın içindeki ince bir çizgi gibiydi. Bir şey olmuştu ve dünya bu çizgiyi o gün çekmişti. Peki iki yüz otuz dört milyon yıl önce yaşanan şey tam olarak neydi? Jeolojik kayıtlar bu katmanın oluştuğu dönemde dünya sisteminde ani ve zincirleme tepkimelere yol açan bir dizi olayın yaşandığını gösteriyor. Bu da küçük bir başlangıcın nasıl zincirleme sonuçlara yol açabileceğini hatırlatıyor. Tıpkı kelebek etkisinde olduğu gibi. Klasik ifadeyle Amazon ormanında kanat çırpan bir kelebek uzak bir yerde fırtına yaratabilir. Peki ya bu kelebek yüzlerce kilometreyi kaplayan bir lav okyanusunun ilk çatlağıysa? Yani eğer bir kelebek tornado yaratıyorsa süpervolkandan yüz kat büyük bir patlama ne yapar? Trias döneminde yeryüzünün büyük bölümü tek bir süper kıta halindeydi. Yani Pangaea. Bu devasa kara kütlesi neredeyse kesintisiz bir çöl manzarası sunuyordu. Orta kuşak boyunca uzanan bu kurak alan, nemli hava akımlarını içeri almayan yüksek basınç sistemleriyle çevriliydi. Denizler kıyı çizgilerine sıkışmış, iç bölgelerse kavruk ve durağandı. Bu durağanlık yüzeyde değişim olmadığını düşündürebilir. Ancak yüzeyin altı çok farklı bir tablo çiziyor. Çünkü dünyanın kabuğu düşündüğünüz kadar kalın değil.
Yer yer yalnızca birkaç kilometrelik bu ince tabaka altında yavaşça hareket eden dev bir enerji sistemine dayanır. Yüzeyde sessizlik hakimken yerin altında yükselen magma kütleleri birikir ve kabuğu zorlayacak noktaya kadar gerilim yaratır. Tıpkı gerilmiş bir zar gibi bir yerde patlak vermesi an meselesidir. Ve biriken o baskı sonunda yeryüzünün en büyük patlamalarından birini başlattı. Bugünkü Alaska, Britanya Kolombiyası ve Yukon bölgesinin altına uzanan Wrangellia adındaki jeolojik yapı iki yüz otuz dört milyon yıl önce bir anda aktif hale geldi. Ancak bu sıradan bir volkanik uyanış değildi. Wrangellia bilinen en büyük lav akıntılarından birini başlatarak yeryüzünün tarihine iz bırakan dev bir igneous province, yani büyük magmatik bölge haline geldi. Bu patlama klasik anlamda bir süper volkanın bile çok ötesindeydi. Çünkü süper volkanlar genellikle birkaç yüz kilometre karelik alanlarda kısa süreli yüksek basınç salınımları ile gerçekleşir. Oysa Wrangellia yüz binlerce kilometre kareye yayılan bazalt lavlarıyla yüzeyin büyük bölümünü yavaş ama durdurulamaz biçimde kapladı. Bu akışın yüzeydeki etkisi kadar atmosfere saldığı gazlar da dikkate değerdir. Milyarlarca ton karbondioksit ve metan birkaç milyon yıl boyunca kesintisiz biçimde havaya karıştı. Ancak bu olayın asıl etkisi yukarı değil, aşağı doğru yayıldı. Çünkü yerin altından gelen lavlar yeryüzüne yalnızca sıcaklık getirmedi. Aynı zamanda gömülü halde bulunan fosil yakıtları da tutuşturdu. Organik maddece zengin tortul tabakalar lavların temasıyla ısındı ve termal ayrışmaya uğradı. Bu da atmosfere yalnızca karbondioksit değil, çok daha reaktif bileşenlerin, örneğin sülfür dioksit ve hidrokarbon gazlarının salınmasına neden oldu. Fosil yakıtların bu biçimde kendiliğinden yanması, doğal döngülerin öngöremeyeceği ölçekte bir sera etkisi yarattı. Yine de bu olayın garip bir tarafı var. Toplu ölümler beklenenin aksine sınırlı kaldı. Çünkü Wrangellia'nın saldığı gazlar aniden değil, uzun bir süreye yayılmış şekilde atmosfere karıştı. Bu da organizmaların yavaş değişen koşullara uyum sağlaması için bir zaman penceresi açtı. Bir anlamda öldürmeyecek kadar güçlü ama değişmeye yetecek kadar kalıcı bir dozajdı bu. Bu atmosferik değişimin ilk sonuçları sıcaklık verilerinde kendini göstermeye başladı. Wrangellia'nın milyonlarca yıl süren lav püskürmeleri yalnızca yüzeyi örtmedi. Aynı zamanda atmosferdeki karbondioksit oranını dramatik biçimde arttırdı. Jeolojik kayıtlar bu dönemde atmosferdeki karbondioksit seviyesinin bin P P M'e ulaştığını gösteriyor. Bu günümüz atmosferindeki değerin yaklaşık iki buçuk katıdır. Üstelik bu artış ani değil, milyonlarca yıl süren birikimli bir süreçle gerçekleşmişti. Bu da sistemin dengesini bozmak için yeterliydi.
Bu seviyedeki karbondioksit küresel sıcaklıkta üç ila dört derecelik bir artışa neden oldu. Görünüşte küçük gibi görünen bu artış iklim sistemini temelden sarsacak kadar güçlüydü. Çünkü sıcaklığın yükselmesi yalnızca havayı değil, suyu da harekete geçirir. Yüzey sıcaklıkları arttığında denizler daha fazla su buharı üretmeye başlar. Su buharı ise atmosferdeki en güçlü sera gazlarından biridir. Yani sıcaklık artışı daha fazla buhar üretir. Buhar sıcaklığı daha da arttırır. Bu süreç döngüsel bir geri besleme mekanizmasına dönüşür ve sistem kendi kendini güçlendirir. İşte bu noktada gezegenin su döngüsü süper şarj oldu. Buharlaşma arttı, bulut oluşumu hızlandı, yağış düzeni bozuldu. Normalde yalnızca muson iklimlerinde gözlemlenen mevsimsel yağışlar artık çok daha geniş alanlara yayılmaya başladı. Kurak bölgeler ani yağışlara maruz kaldı. Nemli bölgelerde ise neredeyse durmaksızın süren sağanaklar hakim oldu. Bu yeni iklim yapısı daha önce sabit kalan kara su dengelerini değiştirmeye başladı. Sellerle taşınan tortular denize aktı. Yeni mineraller eski ekosistemleri alt üst etti. Bu süreç yalnızca su ve sıcaklıkla sınırlı kalmadı. Aynı anda karbon döngüsü de bozuldu. Karasal bitkiler artan karbondioksiti emerek daha fazla biyokütle üretmeye başladı. Ancak bu biyokütle toprakta birikmek yerine sellerle taşındı, gömüldü ya da denizlere sürüklendi. Okyanusların kimyası değişti. Karasal besinler denizel sistemlere karıştı. Bu da deniz canlıları için hem bir fırsat hem de bir tehdit anlamına geliyordu. Kısacası atmosferdeki gaz oranları değişti, deniz seviyeleri dalgalandı, tortul tabakalar inceldi ya da yer değiştirdi. Tüm bu karmaşa içinde iklim artık tek bir kuvvetin değil, birden fazla içsel sistemin etkileşimiyle şekilleniyordu. Bu yeni iklim düzeni yalnızca sıcaklık ve nem artışıyla sınırlı kalmadı. Su döngüsünün süper şarj olması, gezegenin tarihindeki en uzun süreli yağış rejimini başlattı. Jeolojik veriler bu yağışların birkaç bin yıl değil, yaklaşık iki milyon yıl boyunca sürdüğünü gösteriyor. Üstelik bu yalnızca ıslak bir dönem değildi. Dört ayrı megamuson döngüsünü içinde barındıran kesintili ama kalıcı bir istikrarsızlıktı. Her bir döngü karasal alanlara muson benzeri aşırı yağışlar getiriyor, vadileri yıkıyor, göl havzalarını dolduruyor, akarsuları taşırıyor, kıtaları şekillendiriyordu. Bu daha önce görülmemiş bir doğa olayıydı. Toprak artık suya doymuştu. Kayalar sürekli ıslak zeminde çözünmeye başladı. Tortul tabakalar ard arda biriken silt ve kil yığınına dönüştü. Ormanlar bataklıklara evrildi. Vadiler göllere ve geçici denizlere dönüştü. Bilinen her kara parçası yağmura teslim olmuştu. Peki ama bu süreç nasıl bu kadar uzun sürdü?
Normal şartlarda musonlar, okyanus sıcaklıklarındaki geçici dalgalanmalara bağlı olarak gelir ve gider. Ancak burada döngü hiç kesilmedi. Dönemin okyanus sıcaklıkları, atmosferdeki karbon seviyesi ve karasal yüzey sıcaklıkları arasındaki ilişki, musonların yıl boyunca süren bir düzene dönüşmesine neden oldu. Okyanuslar ısısını kaybedemediği için buharlaşma sürekli hale geldi. Atmosfer bu buharı sürekli taşıdı ve karasal alanlarda bırakmak zorunda kaldı. Tropik bölgelerde bu sistem tüm yıl boyunca işlemiş, mevsim kavramı tamamen silinmişti. Ancak bazı bölgelerde beklenen şey olmadı. Çünkü bu yağmur rejimi gezegenin her noktasına eşit dağılmadı. Özellikle bazı iç kara parçaları ve yüksek rakımlı alanlar bu ıslak dönemden neredeyse hiç etkilenmedi. Normalde musonların ulaşması gereken bölgeler kurak kaldı. Yağmur gelmeyince sıcaklık arttı ama nem taşınmadı. Atmosferin alt katmanlarındaki sirkülasyon düzensizlikleri bazı bölgeleri sürekli yağış altında bırakırken diğerlerini dışarıda tuttu. Yağmurun bu kadar uzun sürmesi yalnızca iklimi değil, doğrudan yeryüzünü şekillendiren süreçleri de başlattı. Çünkü yağan suyun kendisi artık yalnızca su değildi. Atmosferdeki devasa miktarda kükürt dioksit, karbondioksit ve diğer reaktif gazlar bu yağışla birlikte asidik bileşikler oluşturuyordu. Özellikle kükürdün su buharı ile birleşerek sülfürik aside dönüşmesi, yağmur damlalarının pH seviyesini ciddi biçimde düşürdü. Bu da yeryüzüne düşen her damlanın yalnızca ıslatma değil, çözme gücüne sahip olmasına yol açtı. Kayalar bu yeni kimyasal rejime karşı koyamadı. Özellikle kireç taşı ve dolomit gibi karbonat bazlı tortul kayaçlar asidik suyla temas ettiklerinde hızlı bir çözünme tepkimesi gösterdi. Karbondioksit ve sülfürik asit içeren yağmur bu tür kayaçların yüzeyinden başlayarak iç katmanlarına doğru ilerledi. Yavaş bir şekilde değil, gözle görülebilir hızda net biçimde yüzeyi eriterek. Bu erime önce çatlakları genişletti, ardından gözenekli yapıların çökmesine neden oldu. Ve zamanla bu mikroskobik çözünmeler daha büyük boşluklara dönüştü. Bugün İngiltere'nin güneyinde bulunan bazı Trias dönemine ait mağara sistemleri tam olarak bu süreçle ilişkilendiriliyor. Jeologlar bu mağaraların oluşum yaşını analiz ettiğinde birçok örneğin tam da Karniyen yağmur olayının yaşandığı döneme denk geldiğini keşfetti. Bu mağaralar doğal bir çökme veya tektonik kırık sonucu değil, doğrudan kimyasal erimeyle oluşmuştu. Yani yağmur taşı içeriden oymuş, kaya içi boşalarak çökmüştü. Yeryüzü asidik yağmurların etkisiyle çözünürken bu değişimin en keskin yansımaları denizlerde görülmeye başlandı. Çünkü yüzeyden taşınan asidik sular yalnızca karasal kayaçları değil, deniz kimyasını da dönüştürüyordu. Milyonlarca ton erimiş karbonat, sülfat ve diğer iyonlar okyanuslara karıştı. Bu deniz suyunun tamponlama kapasitesini zorlayan ve pH seviyesini düşüren bir etki yarattı. Okyanuslar yavaş yavaş asitleşmeye başladı.
Bu süreçte özellikle okyanusların orta ve derin katmanlarında oksijen seviyeleri hızla düşmeye başladı. Bu tür oksijensiz ortamlar, yani anoksik bölgeler ilk kez geniş ölçekte sürekli olarak varlık göstermeye başladı. Bu durum oksijenle solunum yapan deniz canlıları için yaşamsal bir tehdit anlamına geliyordu. Özellikle ammonoidler, karnodontlar ve krinoidler gibi Trias denizlerinin baskın türleri bu ani değişime uyum sağlayamadı. Türlerin yaklaşık yüzde otuzu çok kısa jeolojik zaman dilimi içinde kayıtlardan silindi. Ancak bu sessiz çöküşün hemen ardından okyanuslarda başka bir hareketlenme oldu. Dinoflagellatlar olarak adlandırılan mikroskobik plankton türleri bu yeni kimyasal ortamda hızla çoğalmaya başladı. Fotosentez yapabilen ama aynı zamanda bazı türleri heterotrofik beslenme gösterebilen bu canlılar asidik ve oksijen yoksunu suları avantaja çevirdi. Özellikle yüzeye yakın, ışığın hala ulaşabildiği ama rekabetin azaldığı alanlarda çoğalmaları hız kazandı. Karalarda da denizlerdeki sessizlik kadar derin bir değişim yaşanıyordu. Ama bu sessizlik yerini yavaş yavaş yeşeren bir patlamaya bırakacaktı. Çünkü uzun süren yağış dönemleri yalnızca toprağı değil, bitkileri de dönüştürmeye başlamıştı. Sürekli nem, yüksek sıcaklık ve yükselen karbondioksit seviyesi bitkilerin büyüme hızını da arttırdı. Bu büyük dönüşüm kömür yataklarının yeniden oluşmasını da tetikledi. Çünkü artan biyokütle ölü bitki materyalinin sıkışıp gömülmesi için uygun koşulları yarattı. Özellikle bataklık alanlarda oksijensiz ortamda biriken organik madde karbon bakımından zengin kömür katmanlarını oluşturmaya başladı. Bu da gelecekte kullanacağımız enerji kaynaklarının temelini oluşturacak jeolojik bir birikimin başladığı anlamına geliyordu. Ve belki de en çarpıcısı çölleşmiş alanların yeşile dönüşmesiydi. Pangea'nın iç kısımlarında yer alan kurak platolar sürekli yağmurla birlikte tropik kuşaklara benzeyen nemli bölgelere dönüştü. Burada yeni ormanlar filizlendi. Göl kenarlarında yeni ekosistemler doğdu. Bitkiler yalnızca adapte olmadı, bulundukları yeri tamamen değiştirdi. Peki bu yeşil patlama yalnızca bitkilerle mi sınırlıydı? Karniyen yağmur olayının açtığı yeni dünya yalnızca bitkiler için değil, hayvanlar için de radikal bir seçilim alanı yarattı. Milyonlarca yıl boyunca baskın olan türler yeni koşullara ayak uydurmakta zorlandı. Özellikle kurak ve sabit iklim koşullarına uyum sağlamış eski sürüngen grupları hızla değişen nem, sıcaklık ve bitki örtüsü karşısında savunmasız kaldı. Oysa bu kaotik ortam bazı türler için jeolojik piyango niteliğindeydi. Dinozorlar işte bu yeni sahneye tam da zamanında çıktı. Yaklaşık iki yüz kırk beş milyon yıl boyunca varlık gösteren ama bir türlü ekolojik baskınlık elde edemeyen ilk dinozor soyları artık avantajlı konuma geçmeye başladı. Özellikle Herrerasaurus gibi erken dönem etçil dinozorlar hem fiziksel yapıları hem de çevresel uyum becerileri sayesinde bu değişen habitatlara hızla adapte oldu. Uzun bacaklı, çevik ve enerjiyi daha verimli kullanan bu türler aşırı nemli zeminlerde bile avlanabiliyor, rakiplerinden hızlı hareket edebiliyordu.
Bu süreç yalnızca rastlantısal bir hayatta kalma meselesi değildi. Bilim insanları bu yükselişi habitat piyangosu olarak tanımlıyor. Yeni iklim düzeni, nemli ormanlar ve geçici sulak alanlarla dolu karmaşık bir ekosistem yarattı. Bu ortamda sadece uygun anatomik özelliklere sahip olanlar değil, nemli iklimde yaşam döngüsünü sürdürebilen türler avantajlı hale geldi. Eski çöl yaşamına adapte olmuş Rhynchosor ve Dicynodont gibi gruplar hem besin kaynaklarını kaybetti hem de çoğalma döngülerinde bozulmalar yaşadı. Yani sadece fiziksel değil, biyolojik ritim de yeni koşullara yenik düştü. Bu ekolojik dönüşüm Dolomitlerdeki fosil izlerinde doğrudan izlenebiliyor. İtalya Alplerinde bulunan Trias dönemi tortul tabakaları yüzlerce farklı dinozor ayak iziyle dolu. Ancak bu izlerin çoğu bir zaman çizgisine oturtulduğunda Karniyen yağmur olayının hemen sonrasına tarihleniyor. Yani dinozorlar yalnızca görünür hale gelmemiş, adım adım baskın hale gelmişti. Bu yükseliş yalnızca birkaç milyon yıl içinde dramatik bir dönüşümle sonuçlandı. Karniyen yağmur olayından sonraki üç dört milyon yıllık süreçte dinozorlar ekosistemlerin yüzde doksanında baskın hale geldi. Bitki örtüsündeki çeşitlenme, yeni avların ortaya çıkması, sulak habitatların artışı, bunların hepsi dinozor evriminin hızlanmasını tetikledi. Ve tam bu anda taht el değiştiriyordu. Arkosor denen sürüngen soyları, özellikle dinozorların ataları, ekolojik oyunun kontrolünü ele geçirdi. Bu grup önce kara üzerinde, sonra hava ve su ekosistemlerinde baskın türlere dönüşecekti. Yani dinozorlar bu iklim krizinin kazananları oldu ve bu yeniden kurulan denge çok daha uzun sürecek bir dönemin kapısını araladı. Dinozorlar artık yalnızca kazanan değil, dünyanın yeni mimarlarıydı. yüz seksen milyon yıl sürecek baskınlık dönemleri bu iklimsel sıfırlamayla başlamıştı. Yeryüzünün tüm karasal alanlarında baskın tür haline geldiler. Farklı iklimlere, farklı ekosistemlere uyum sağlayarak çeşitlendiler. Onlar artık bir tür değil, bir çağın adıydı. Bugün gezegenin üzerinde yürüyen tüm canlı sistemler, ormanlar, toprak döngüleri, besin zincirleri, Karniyen yağmur olayının bıraktığı mirasla şekillendi. Alaska'dan başlayan tek bir çatlak, yüz seksen milyon yıl sürecek bir çağın kapısını araladı.